Yine başlangıç değişim denge yapacağımız bir soru. Şimdi bana verdiklerine bakalım. 1 litrelik bir kapta 10 mol karbondioksit gazı bulunmaktadır. Ve denklemi vermiş. Karbondioksitten karbonmonoksit 1 bölü 2 O2 dengesi kurulduğunda kaptaki toplam mol sayısı 14 mol ise Kc eşittir soru işareti. Ben başlangıç değişim denge şeklinde yazacağım. Zaten önceden yazmışım. Soruyu bu şekilde çözeceğim. Şimdi önce şunu görmem lazım. Dengede ben derişimleri yazarak yapıyordum bu işi. Ama bana soruda toplam mol sayısı 14 demiş. Yani ilk baş şuraya mol yazıp ondan sonra derişime geçeyim. Zaten kabımda 1 litre, bu geçişte çok da sıkıntı yaşamayacağım. Şimdi başlangıçta 10 mol karbondioksitim vardı. Diyorum ki o zaman başlangıça yazdım. 10 mol karbondioksit. Bunlar ürün, henüz daha bunlar yok. Değişim. Bilmiyorum dememiş ki bana %40 harcanıyor, %60 harcanıyor, bitiyor da vermemiş. Diyorum ki o zaman eksi x kadar harcansa, bir katsayısına karşılık eksi x harcanıyorsa bir katsayısına karşılık artı x oluşur. 1 bölü 2 katsayısına karşılık x bölü 2 oluşur. Baktım aksaklık oldu. O zaman x demeyeyim de 2x diyeyim diyorum. Hemen diyorum ki bir katsayısına karşılık eksi 2x harcanıyorsa bir katsayısına karşılık artı 2x oluşacak. Yarım katsayı yani 0,5 katsayısına karşılıksa artı x oluşacak yorumu yaptım. Bakın şu x düzeltmesini bilerek adım adım gösterdim. 2 yapmak benim işlemlerimi daha kolaylaştıracak burada. Son durumda 10 eksi 2x mol bundan var. 2x mol bundan var. X mol ise oksijenden var. Ve sorunun bana verdiği tüyo şurası. Bunların toplamlarının, şunların yani toplamlarının 14 mol olduğunu bana söylemiş. Şunların toplamları 14 mol demiş. O zaman bulabilir miyim x'i buradan? Çok da kolay bir şekilde bulurum. Hemen bakıyorum, topluyorum her birini. 10 eksi 2x artı 2x artı x eşittir 14. Zaten şunlar gitti. 10'u bu tarafa aldım. X'i 4 mol olarak buldum. Yani benim denge anımda kaçar mol varmış hemen görelim. Madem x 4 mol, denge anımda 2x harcadım, 8 mol harcadım yani ondan. O zaman burada kaldı 2 mol karbondioksitim kalmış. O zaman 8 mol karbonmonoksitim oluşmuş. 4 mol ise oksijen gazından oluşmuş. Şimdi molara geçeceğim. Kabıma baktım, kabım 1 litreydi. O zaman bunların her birini birer litreye bölersem zaten Hemen molere geçmiş olacağım molariteye. Bende 2 molar var denge anında karbondioksit. 8 molar var karbon monoksitten. 4 molar var O2 gazından. Şimdi KC yazabiliriz artık. Geldim şuraya yazıyorum. KC eşittir. Tepkimeme baktım. O2'nin derişimi. O2'nin derişiminin üzeri 1 bölü 2. Karbon monoksitin derişimi üzeri 1. Karbondioksitin derişimi, karbondioksit gazının derişimi yine katsayısı 1, bir sorun yok. Derişimlerini yazıyorum hemen yerine. O2'nin derişimi kaçtı? Baktım ki 4 molardı. Ancak üzeri 1 bölü 2 var. Zaten o da kök demek değil mi? Kök 4. Sonrasında karbon monoksitin 8 olduğunu biliyorum. 8 molardı. 8 molar bu. Karbondioksitin ise 2 molar olduğunu gördüm. 2, hatta şöyle yapalım, hadi bunu yazdık madem bunları da yazalım. Yani 2 ile 2 birbirini götürdü. Kaldı geriye 8. Yani KC sabitim 8. Ve denge kesrinden bahsedelim. Denge kesri de bana bir tepkimedeki denge anı değil de herhangi bir andan bilgi veren bir birim olacak. Denge sabiti aynı zamanda bir tepkimenin hangi yönde ilerleyeceği hakkında da bilgi verir. Tepkimenin herhangi bir anındaki derişimler denge bağıntısında yerine yazıldığında elde edilen değere denge kesri denir. QC ile gösterilir. Şimdi KC ile QC'yi karşılaştırarak ben bir tepkimenin dengede mi değil mi? Dengede değilse bu tepkime ne tarafa doğru ilerler? Ürünlere doğru mu ilerler? Girenlere doğru mu ilerler? Yorumları yapabiliyorum. O zaman KC yani bana rastgele verdiğine diyor ki bana mesela şu tepkime için düşünelim. Diyor ki bana 3 molar karbondioksit, 5 molar karbon monoksit, 2 molar oksijen gazıyla başlattığım bir tepkime, hani bir kaba koydu bu şekilde. Dengede midir dedi. Hemen ne yapacağım? QC değeri aslında bu yazdıklarım benim için. Şurada bana verdiği değerleri yazacağım yerine. Bulduğum bu QC değeri bunun KC'sinden büyük mü küçük mü? Onu karşılaştıracağım. Eğer bulduğum derişimler birbirine eşitse bana verdiği o değerler zaten tepkimenin dengede olduğu andır. Ama eğer QC KC'den küçükse tepkime dengede değil. Ama ne tarafa ilerlemesi gerekiyor ya bakalım. Şimdi eğer QC değerim KC'den küçük çıkarsa, QC KC'den nasıl küçük çıkabilir? Mesela bir tepkime yazıyorum. X artı Y tepkimesi Z'ye gidiyor olsun. Madem ki ürünlerin derişimi benim beklediğimden düşük, hani şu yorum yapabiliyorum QC'nin küçük çıkmasıyla. O zaman bu tepkimenin daha dengeye gelmesi ne demek? Daha ürünlere kayması gerekiyor bu tepkimenin. Daha ilerliyor. İleri tepkime şu anda daha hızlı hala. Ürünlere doğru kayıyor. Dediğimiz gibi o zaman QC eğer küçük çıkarsa KC'den bu tepkime henüz ürünler yönüne ilerliyor. Yorumu nereden yapabiliyoruz? Ürünler bölü girenlerden kolaylıkla yapabilirsiniz. Madem QC daha küçük, bu nasıl mümkün olabilir? Ürünlerin derişiminin küçük, girenlerin derişiminde olduğu, hani olması gerekenden büyük olmasıyla. Ondan sonra dedik ki madem daha küçük, bunun daha artacak etkisiyle hani daha devam ediyor tepkime, ürünlere doğru kayıyor dedim. Peki eğer QC beklediğimden büyük çıkarsa, büyük çıkması nasıl mümkün olabilir bir QC değerinin? Ya ürünlerin derişimi olması gerekenden daha büyük, yani aynı zamanda girenlerin derişiminin de daha küçük olmasıyla ancak olabilir bu. O zaman bu tepkime, yani aynı tepkimeyi tekrar yazıyorum. X artı Y denge tepkimesinde Z'ye karşılık. Burada ürünler benim beklediğimden daha yüksek derişimdeyse bu tepkime dengeye nasıl gelecek? Z'nin derişimini azaltarak. Yani tepkime şu anda girenler yönüne kayarak ancak bu etkiyi azaltabilir diye yorum yaparım. Denge kesri dediğimiz gibi tepkime dengede mi değil mi? Dengede değilse ne tarafa ilerliyor şu anda bu tepkime? Bunu anlatır bana. Denge kesri ile alakalı hemen bir soru bakalım. Aslında hiç de zor değil. Şimdi H2 gazıyla iyot gazını tepkimeye sokmuşum ve hidrojen iyodür gazım oluşmuş. Bu tepkimenin 500 santigrat derecedeki denge sabiti 4'tür. Aynı sıcaklıkta 1 litrelik kaba 0,2 mol H2, 0,4 mol iyot, 0,2 mol hidrojen iyodür gazları konuluyor. Tepkime dengede midir? Dengeye ulaşması için ne yöne hareket etmelidir diye sormuş. Şimdi olay şu. 500 derecede normalde KC'si 4. Bunu verdi bana. Ve bana bir kaba bundan bu kadar, bundan bu kadar, bundan bu kadar koydu. Dengede midir acaba diyor. Şu verdiğim koşullarda sana acaba dengede vermiş olabilir miyim? Ya da değil midir? Değilse ne tarafa kayacak ki dengeye gelsin? Olayım şu. QC ve KC değerini karşılaştıracağım. KC'nin zaten 4 olduğunu verdi. Yani ben şu verdiği an adına bir QC değeri bulacağım. QC'yi de nasıl bulacağım? Aynı KC gibi bulacağım. QC eşittir. Bakıyorum hemen. Hidrojen iyodürün derişiminin karesi H2'nin derişimi çarpı Burada da iyot gazının derişimi. Hemen bakıyorum değerlerine. Bana 0,2 mol dedi. 0,2'nin karesi bölü 0,4'e 0,2 bunlarda 0,4 çarpı 0,2. Şu eşitliği yazarsak nasıl yazalım bunları? 10 üzeri yazalım ki kolay işlem yapalım. Şuna desem ki 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 bunun karesi bölü 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1. Şu virgüllü sayıları 10 üzeri eksi 1'li şekilde yazdım. O zaman 2'nin karesi 4, 10 üzeri eksi 1'in karesi 10 üzeri eksi 2. Yani üstte var 4 çarpı 10 üzeri eksi 2. Altta 4 ile 2'yi çarptım 8. Bunları birbiriyle çarptım. 10 üzeri eksi 2 etti onlar da. Şunlar gitti. Yani benim QC değerim bana verdiği şu derişimlerle kaç çıktı? KC değerim 1 bölü 2. Bu arada kabım 1 litre olduğu için direkt molleri derişime çevirdim yani. Aslında şu mollerin her birini ben burada molariteye çevirdim. Kabım 1 litre çünkü. Sonra 1 bölü 2 diye buldum. KC'si kaçtı bunun? 4'tü. QC'yi ben kaç buldum şu verdiği an adına? 1 bölü 2 buldum. Yani QC şu anda KC'den daha küçük. Peki dengede olmadıklarını gördüm. Acaba dengeye gelebilmesi için ne tarafa hareket ediyor şu anda bu tepkime? Onu yorumlayalım. Neydi? Hemen düşünüyorum. KC ya da QC. Yani şu anda ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi yazmıştık. O zaman QC nasıl daha küçük olabilir burada? Az önceki yaptığımız yorumlar gibi QC'nin küçük olması ancak şöyle mümkün olabilir. Ürünlerin derişiminin küçük, girenlerin derişiminin büyük olmasıyla. Tepkimeyi görelim o zaman. Burada şu anda ürünlerin derişimi benim beklediğimden küçük çıktı ki dengede değil. Hidrojen iyodürün derişiminin küçük olduğunu fark ettim. O zaman bu tepkimenin daha dengeye gelebilmesi için kaydığı yön ürünler yönüne olacak. Yani dengeye gelmesi için bu tepkime ürünler yönüne kayar yorumu yaparım. Konu tamamen bu. Şimdi dengeyi ben bu ana kadar hep derişimler cinsinden ifade etmiştim. Bu defa da kısmi basınçlarla da ifade edebileceğimizi göreceğiz. Bu defa tabii ki kısmi basınçlarla ifade edeceksek gaz lazım bana, değil mi? Ortamda gaz olsun ki bir kısmi basınçtan bahsedebileyim. Gaz fazında gerçekleşen ya da bileşiminde gaz fazında madde bulunan denge tepkimelerinde kimyasal denge kısmi basınçlar cinsinden de ifade edilebilir.
Az önceki yaptığımızdan farklı bir şey yapmayacağız. Sadece derişim yerine basınç yazacağız. Yani A gazıyla B gazından C gazı ve D gazı oluşan bir tepkimede katsayıları küçük a, küçük b, küçük c, küçük d. Bu tepkimede KP diyeceğim bu sefer. Bakın basıncın P'si geldi. Az önceki yazdıklarımızda KC, KD ikisi aynı anlamdaydı. Derişim demekti. Bu sefer kısmi basınçtan yazarsam KP oldu adı. Basıncın P'si geldi. O zaman ürünlerdeki basınçlara bakacağım hemen. C gazının basıncı kısmi basıncı, üzeri başındaki katsayı kaçsa o. D gazının kısmi basıncı ve katsayısı kaçsa üzerine yazdım. Yine aynı şekilde girenlere döndüm bu sefer bölü şeklinde. A gazının kısmi basıncı üzeri A, B gazının kısmi basıncı üzeri B. Burada şu yazdığımız kısmi basınçlar cinsinden denge kesrinde hepsinin gaz olduğunu varsayarak yazdık. Eğer bir tanesi katı ya da sıvı falan olsaydı ne yapmayacaktık? Oraya onu yazmayacaktık. Bakalım hemen bir örnek soru. Sabit sıcaklıkta karbonil diflorür gazı karbondioksit ve karbon tetraflorür gazına ayrışıyor. Bu denge kurulduğunda karbonil diflorürün kısmi basıncı 2 atm, karbondioksit ve karbon tetraflorür gazlarının kısmi basıncı 1 atm olduğuna göre reaksiyonun denge sabiti kısmi basınçlar cinsinden, hani bu sefer bakın derişimler değil kısmi basınçlar cinsinden nedir diye sordu. Ne yapacağız? Aynı şey yapacağız. Hiçbir farkı yok. KP eşittir. Kısmi basınçlarını yazacağım. Katsayılarına dikkat ederek yazacağım. Bunun katsayısı 1, bunun katsayısı 1. Baktığımda o zaman karbon tetraflorürün kısmi basıncı kaçtı? Karbondioksit ve tetraflorürün 1 atm'ymiş. Ürünlerde o zaman ikisi de 1. 1 atm onun kısmi basıncı, 1 atm diğerinin kısmi basıncı. Girenlere baktım. Onun kısmi basıncı 2 idi. Ancak başındaki iki katsayısını unutmuyorum. 2'nin karesi. O zaman KP değerimi kaç bulacağım buradan? 1 bölü 4 olarak bulacağım. Şimdi kısmi basınçlar cinsinden denge bağıntısı da bu. Bir de KC ve KP arasında ilişki kuracağız şimdi. KC ve KP ilişkisi diyoruz. Yani kısmi basınçlar cinsinden denge sabitiyle derişimler cinsinden olan denge sabiti arasındaki ilişkiden bahsediyor olacağız. Kapalı bir kapta sabit sıcaklıkta gerçekleşen yine A'da A artı B, C artı D tepkimesine gazların ideal davrandığı kabul edilirse KP'nin az önce bu olduğunu konuşmuştuk. Şimdi ideal gaz denkleminde neyi biliyoruz biz? PV eşittir nRT. O zaman buradaki herhangi bir gaz için, mesela atıyorum ki A gazı için bahsediyorum. A gazı için A gazının basıncı, kabın hacmi V, A gazının molü RT şeklinde ifade etsem. A gazının kısmi basıncında o zaman V'yi bu tarafa çektim. PA eşittir A'nın molü bölü kabın hacmi çarpı RT.
N bölü V zaten molarite demek değil miydi? Evet. O zaman A gazının kısmi basıncını ben şu şekilde ifade edebiliyor muyum? A'nın derişimi çarpı RT şeklinde ifade edebiliyorum. Yani bu bağıntıyı aslında oradan geliyoruz. Onu göstermek istedim. O zaman burada kısmi basınçlar cinsinden yazdığımı derişimler cinsine doğru çeviriyorum. Derişimler cinsine çevirdiğimde yazdım bağıntı yerine. Bunları aklınıza tutmanıza gerek yok. Sadece bilmek istediğimde göstermek istedim bu kısmı. Bu eşitliği de düzenlediğimde en son şunu elde edeceğim. KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N. Buradaki delta N'im şu aslında. Gazların mol sayıları, yani şuradaki katsayılar, ürünlerin katsayıları eksi girenlerin katsayıları şeklinde çıkacak karşıma. Mesela şu tepkime için konuşursam D artı C eksi B artı A'ya karşılık geliyor delta N. Gaz olacak tabii bu konuştuklarımız. Burada hepsi gaz diye hepsini söyledim. Şimdi hemen bir soruya bakalım. Brom gazından 2 brom oluştuğunda 1000 Kelvin'de KC'si 4 çarpı 10 üzeri eksi 7'ymiş. Buna göre tepkimenin aynı sıcaklıktaki KP değeri nedir? Yani bir KC KP dönüşümü sorusu. Hemen bakıyoruz. KP demek ne demekti? Yazıyorum. KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N demekti. Bildiklerimi yerine yazıyorum. KC'si 4 çarpı 10 üzeri eksi 7. R'yi biliyorum. R'yi 0082, sıcaklığı da 1000 kullanıyorum. 0082, sıcaklığım 1000 Kelvin. Geldim delta N'e yazmaya. Delta N'im buradaki gazın katsayısı 2. Buradaki katsayısı, buradaki gazın katsayısı 1. O zaman delta N 2 eksi 1'den 1 çıktı. Sonucum kaç çıkacak bakalım. 4 çarpı 10 üzeri eksi 7. Şuradan 3 0 koyduğumda 1, 2, 3 0. Kaç etti? 1, 2, 3, 82. 4 çarpı 82 çarpı 10 üzeri eksi 7. Yani bu işlemi daha devam ettirmeye gerek yok. Mesela 328 çarpı 10 üzeri eksi 7 ya da mesela 328 değil de 3.28 çarpı 10 üzeri eksi 5. Şıklarda ne varsa ona göre mesela dönüştürebilirim burayı. Evet, KP-KC ilişkisiyle alakalı birkaç soru daha bakalım.
Bana 3 tane tepkime verdi. Diyor ki verilen tepkimelerden hangilerinde kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti eşittir derişimler cinsinden denge sabiti. Bazı durumlarda eşit olabilecek bunlar. Hangi durumlarda? Tamamen delta N ile alakalı. Şimdi her biri için şunların delta N değerlerine bakarsam. Çünkü biliyorum ki ben şuraya yazalım. KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N demiştik. Delta N eğer 0 olursa RT değerini anlamsızlaştıracak değil mi? 1 yapacak. RT 1 olacak. Dolayısıyla KP eşittir KC olacak. Yani eğer delta N 0 ise bu dediği koşulu sağlar. Bakıyorum delta N'i 0 olan var mı? Gazlara bakacaktım. Gazlara baktım. Gaz olan bir tek burada bu var. Burada delta N şunun katsayısı 1. Burada başka gazım yok. O zaman buradaki delta N 1 eksi 0'dan şu tepkimenin delta N'i 1. Bu tepkime için bakıyorum. Gaz, gaz, gaz. Hepsi gaz. 2 ürünlerde şunun 1, şunun 1. 2 eksi 2'den bunun delta N'i 0. Bu sağlayacak yani. Üçüncü tepkimeye baktığımda gaz, hepsi gaz. Katsayılarına baktım 1, 1. Katsayılarına baktım 1, 1. Yani 2 eksi 2'den bunun da delta N'i 0. O zaman hangilerinde KP'nin KC eşit olduğunu görüyorum. İkinci ve üçüncü verdiği öncüllerde KP eşittir KC. Şurası 0 olduğu için burası 1 olacak. O yüzden KP eşittir KC olacak. Bir sonraki soru. 127 derece santigratta 0,25'er mol X, Y, Z gazları 8,2 litrelik kapta denkleme göre dengededir. Buna göre KP eşittir soru işareti. Şimdi bana KP sormuş, hemen anlamaya çalışalım. Buradan KP'yi nereden yakalarım? Bir görelim, hani sıfırlıyor, hani delta N sıfır mı ne mi, onlara bir bakalım. KP eşittir KC çarpı RT'nin üzerinde delta N demiştik. Delta N'e bakıyorum. Şunun katsayısı 1, 1. Şunun da 1. Hepsi gazdı bu arada. 2 eksi 1'den delta N'in 1. O zaman KP eşittir burada KC çarpı RT oldu. 0 olmadığı için RT burada var. Peki bana verdiklerinden gelelim şimdi. KC'yi bulabilir miyim buradan? Derişim olarak bilgi var mı elimde? Mol var. Kabın hacmi var. Yani mol bölü litre demek ne demekti? Molarite demekti. Yani elimde derişim olarak bilgi var. O zaman KC'yi hesaplayalım bir kenarda. KC eşittir ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimiydi. Ürünlerde kim var? Y ve Z var. 0,25 8,2 bölsem kaç çıkar? Sanki güzel bir sayı çıkmıyor. Çıkmasın.
Bazı sorularda sadeleşecek birçok şey. Bakalım neler gidecek görelim. 0,25 bölü 8,2 Y'nin derişimi. 0,25 nokta hepsi 0,25'ti. 8,2 litre Z'nin derişimi olsun. X'in derişimi o da aynı. Hepsinin katsayısı 1 zaten, karesi falan yok. Bu da 0,25 bölü 8,2 molar. O zaman şununla şu gitti. KC eşittir 0,25 bölü 8,2 molar çıktı. KC'yi biliyorum artık. KC'yi yerine yazalım. KP eşittir 0,25 bölü 8,2. R'yi 0,082 olduğunu biliyorum. Sıcaklığım kaçtı? 127 Celsius. Yani 273 eklersem 400 Kelvin. Gazlarda her zaman Kelvin'le işlem yapacaktım. Ona dedim ki 400 Kelvin. Buradan çıkıyorum bakalım bir şeyler. Şu 2 sıfırla şu 2 virgülü kaydırsam 8.2 oldu. 8.2 ile 8.2 sadeleşti. Geriye 0.25 çarpı 4 kaldı. O da kaça eşit? 1. Soru aslında sayılarla oynatıyor beni ve güzel bir sayıya ulaştırıyor. Korkmayacağız sorudan. Bir sonraki soruya bakalım. 0 santigrat derecede 11.2 litrelik kapalı kapta 4 mol kükürt trioksit gazının %50'si bu denkleme göre ayrışıyor ve denge kuruluyor. Buna göre reaksiyonun kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti kaçtır? Ne yaparız? Önce bir KP'ye bakalım, KC'ye eşit mi nedir? Hemen şurada küçük bir karalama yapalım. KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N'di. Delta N'ime bakıyorum. Şuradan bir katsayım var. Şuradan iki katsayım var. 3 eksi 2'den RT üzeri 1. Yani KC çarpı RT olacak KP. O zaman KC hani RT'yi de kullanacağım bu soruda. Kullanmayacağım diye bir şey yok. Tepkimi yazıyorum şimdi. Bakın %50'si ayrışıyor diyor. Yani başlangıç, değişim, denge hesapları yapmam gerekiyor bu soruda. Baktım hemen yazdım. 2 kükürt trioksit. Hepsi gaz zaten. 2 kükürt dioksit ve O2. Hemen yazıyorum. Başlangıç, değişim ve denge. Burada molden gideyim. Sonra hani kabın hacmini böler öyle bulurum diyorum. Hani baştan da bölsem olur fark etmez ama molden gidelim bakalım. En sonunda oradan şeye geçeriz. Derişime geçeriz. 4 mol SO3 vardı.
Başlangıçta elimde bunlardan yok. %50'sini harca diyor bana. Yani eksi 2 mol harcanır. 2 katsayısına 2 mol harcanıyorsa 2 katsayısına 2 mol oluşur. 1 katsayısına 1 mol oluşur. Sonra bakalım dengede neler kaldı elimde. 2 mol SO3'ten kaldı. Burada da 2 mol SO2 gazından oluştu ve 1 mol de oksijen gazı var elimde denge anında. Buradan da ne yapalım şimdi, derişime geçelim. Kabım 11.2 litreydi. Yine baktım ki 2 11.2'ye bölünce bir güzel sayı çıkmıyor. Yine çıkmasın. Biz de yine ne yapalım? KC'yi bulmaya çalışalım bakalım. KC eşittir. Her birinin derişimlerini yazacağım şimdi. 2 kabın hacmi 11.2. N bölü V yapıyorum yani. 2 bölü 11.2. SO2'nin katsayısı 2 karesi. Çarpı. Oksijene geldim. 1 bölü 11.2 katsayısı var başında, 1 karesi değil yani. Girenlere döndüm. 2 bölü 11.2 litre kabın hacmi ve katsayısı var 2. Bakın zaten yine bir şeyler birbirini götürdü. Bana kaldı 1 bölü 11.2. Yine anlamsız, hani güzel bir sayı gözükmüyor gözüme. O da belki KP ile bir şeyler olacaktır. KP'ye göre bakıyorum şimdi. KP eşittir. Ne diyecektik? KC çarpı RT. KC'yi buldum. 1 bölü 11.2. Şimdi sıcaklığım 0'dı, 273. R'yi bu sefer 0082 değil de sıcaklıktan da tüyo aldım. Ne yapayım? 22,4 bölü 273 yazayım R değerini. T'yi de 273 yazayım. Bunlar birbirini götürdü. 22,4 bölü 11.2'den de bayağı gözüme çarpıyor ki yine bir tam sayıya ulaştım. Yani bunun basınçlar, yani kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti 2'dir yorumu yaparım.